Bilgisayarcı tayfa. Mutlaka hepinizin bilmesi gereken bir şey göstereceğim. Bak, diyelim ki elinde bir flash var ve bu flash'ın içerisinde önemli bilgiler yüklemen gerekiyor. Flash'ı takıyorsun, içerisine önemli bilgini yüklemeye çalışıyorsun ama önüne bir hata geliyor. Diyor ki yüklemiş olduğum bu dosya hedef dosya sistemi için çok büyük. Ama baktığın zaman da flash'ında alan var. Gel şimdi bunu hızlı bir şekilde çözelim. Ama faydalanmasını istediğin arkadaşına göndermeyi de unutma. Bak, öncelikle flash'ın üzerine bir defa gel ve sağ tıklayıp oradan biçimlendirdi. Şimdi burada yapacağımız işlem dosyanın biçimini değiştirmek olacak. üç tane biçimimiz var. N T F S, FAT otuz iki ve exFAT biçimleri var. Bu üç tane biçimlendirmenin içerisinde senin flash'ın büyük ihtimalle FAT otuz ikide olacak. Çünkü bu hata genellikle FAT otuz ikide veriyor. Sen de buradan N T F S'ye çeviriyorsun. Ama MacBook kullanıyorsan da aynı şekilde MacBook'ta da oradan flash'ın bölümlerini silip onu da exFAT'a çeviriyorsun. Ve MacBook'ta da bu problem çözülmüş oluyor. Geliyorum Windows'a. Nerede kalmıştık? Burada N T F S, exFAT ve FAT otuz ikide. Biz buradan N T F S'yi seçiyoruz ve hızlı bir şekilde biçimlendir deyip flash'ın biçimini değiştiriyoruz. Ondan sonra hata veren dosyanı tekrardan yükle, göreceksin ki bu hatadan kurtulmuş olacaksın.